Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok kolay hem de çok lezzetli bir kebap tarifini paylaşmak istiyorum. Etli sebze kebabı hazırlayacağız. Tarifimiz için altı yüz gram kuşbaşı dana eti kullanıyorum. Düdüklü tenceremde on dakika haşlayacağım. Biraz sıvı yağ ilave ettim. Yarım su bardağı su ilave ediyorum. Biraz da tatlandırmak için tuz serptim. Kapağını kapatıp on dakika pişireceğim. Fazla pişirmiyorum. Fırında da pişecek zaten. Sadece on dakika pişiriyorum. üç dört tane biberi iri iri doğradım. dört tane patates kullanıyorum. Patatesleri küp küp hazırlıyorum. Bu şekilde doğrayacağım hepsini. Bir tane havuç kabuklarını soydum. Dilimliyorum. Eğer havucunuz büyükse ikiye bölüp doğrayabilirsiniz. dört tane de patlıcan kullanıyorum. Patlıcanlarımı ikiye böldüm. Daha sonra tekrar ikiye böldüm. Ve iri iri doğruyorum. Onları da dikdörtgen borcama alıyorum. dört diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsağın üzerine bu şekilde bıçakla bastırıp kabuklarını soyarsanız çok kolay bir şekilde kabukları soyuluyor. Sarımsakları da üçe bölüyorum. Onları da ilave ettim. Biraz tuz serpiyorum. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Düdüklüde on dakika haşladığım etlerimin suyunu süzdüm. Etlerimi de üzerine ilave ediyorum. Bir kaseye aldım suyunu. Bir yemek kaşığı kadar salça et suyunun içinde açıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. İyice karıştırdım. Yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Yemeğimi iyice karıştırıyorum.
Suyu biraz az geldi. Bir su bardağı daha su ilave edeceğim. Yemeğimiz yaklaşık kırk dakikada pişiyor. Bir su bardağı daha su ilave ettim. Hiç dokunmadan yemeğimizi kırk dakika fırında pişireceğim. Suyun yeterli gelir. Bu su tam bence. Daha fazla koymaya gerek yok. Yağlı kağıdı ıslattım. Suyunu iyice sıktım. Ve kebabımızın üzerine yağlı kağıtla kapatıyorum. Böyle kenarlarından içe bastırarak üzerini iyice kapattım. iki yüz yirmi derecelik fırında, önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında tam kırk dakika pişireceğim. kırk dakika pişti. Nefis görünüyor. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir yemek. Üzerinden yağlı kağıdı alıyorum. Bir beş on dakika daha fırına vereceğim. Üzerine hafif kızartacağım. Fırınımdan çıkardım. Üzeri biraz kızardı. Yemeğimiz hazır. Çok kolay, çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Pilav eşliğinde servis edebilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime altı tane patlıcanımı aldım. Patlıcanıma şöyle birkaç yerinden kesikler atıyorum ki fırınımda pişerken içi de pişsin kolayca. Fırınımda közleyeceğim patlıcanlarımı. İsterseniz ocakta da közleyebilirsiniz. Ben fırında közleyeceğim. Şimdi fırınıma veriyorum. Evet, patlıcanlarım közlenirken biz de köfte hamurumuzu hazırlayalım. Şimdi yarım kilo kıymam var. Şöyle dört dilim ıslattım ve suyunu sıktım. Ekmek içi var. Şöyle bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir de bir tane soğan, iki diş sarımsak robotta çektim bakın. Böyle bunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Tuzunu siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar diyorum ben.
Bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettim. Şimdi güzelce yoğuracağım. Patlıcanlarım közlendi. Bakın böyle bir poşete aldım. Sıcak sıcak kapatacağım. Bu şekilde biraz soğumaya bırakacağım. Soğuması çok kolay oluyor. O yüzden bu işlemi uyguluyorum. Kapatacağım ve biraz soğumaya bırakacağım. Köfte hamurumu iyice yoğuracağım. Buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. Şimdi yemeğimizin sosunu hazırlayacağız. Bakın tavama iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. üç diş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsaklarımı sıvı yağda şöyle bir çeviriyorum. bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Şöyle bir salçamı çevireceğim. dört tane robotta çektiğim domatesim var. Onları ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bir çay bardağı su ilave ediyorum. Kısık ateşte beş dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine bir çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı karabiber, Bir çay kaşığı da kekik ilave ettim. Karıştırıyorum. Sosum kıvam alana kadar kaynatacağım. Sosumun kıvamı olunca kapatacağım ocağımın altını. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Bir beş dakika daha kıvamını alacaktır. Arkadaşlar bakın patlıcanlarımın şuradaki kısımlarını aldım. Bu kısmı bırakıyorum, sap kısmını. Ve soyuyoruz patlıcanlarımızı bu şekilde. Ben fırında közledim. Dediğim gibi sizler isterseniz ocakta da közleyebilirsiniz. Bu şekilde soyup patlıcanlarımı hazırlayacağım. Patlıcanlarımız hazır. Sosum hazır bakın arkadaşlar. Sosum da pişti. Kıvamını güzel aldı. Sosumuzu sunum yaparken kullanacağız. Köfte hamurumu altı parçaya böldüm. altı tane patlıcanım vardı. altı tane de köfte hamurumu ayarladım. Şimdi açacağız. Bakın jelatin serdim masamın üzerine. Köfte hamurumun bir tanesini alıyorum. Tam ortasına koydum. Bakın şöyle hafif bastırıyorum. Jelatini biraz açarak üzerine kapatacağım. Bakın bu şekilde üzerine kapatıyorum. Şöyle ayarlayayım. Bakın merdane ile açacağım. Şu şekilde. Biraz da böyle enine doğru açıyorum. Bakın açtım. Şimdi tekrar geri jelatinimi açıyorum. İçerisine bir tane patlıcanımı yerleştireceğim. Bakın böyle. Şimdi jelatinimle birlikte sarıyorum. Yoksa sarmakta zorlanırsınız. Bakın böyle jelatinimle birlikte sarıyorum. Uç kısmını şöyle düzeltebilirsiniz. Hatta şuradan biraz almak istiyorum. Böyle kapatıyorum. Burayı da böyle. Bakın köfte mantolu patlıcanımız hazır.
Yağlı kağıt serilmiş tepsime dizeceğim. Bakın bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Evet, bütün patlıcanlarımı hazırladım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımıza mantolarını giydirdik. Çok güzel bir tarif oluyor. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Patlıcanlarımı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz veya kırk beş dakika kadar pişmesi sürüyor. Fırından fırına değişiklik gösteriyor. otuz dakikadan sonra kontrol edersiniz. Bakın şu kısımları çok uzun. Onları makasla şöyle kesiyorum, alıyorum. Daha öncesinde de kesebilirsiniz bunları. Şöyle kesip hepsini alıyorum. Böyle daha güzel oldu. Şimdi fırına gönderiyorum. Şimdi yemeğimizi servise hazırlayacağım. Şu şekilde tabağımızın altına domates sosumuzdan yayıyorum. Patlıcanımı da sosumun üzerine ilave ettim. Şimdi üzerine de biraz sos gezdiriyorum. Yemeğimiz sunuma hazır. dört yüz gram kıyma, biraz sıvı yağ tavama aldım. Şöyle hafif kavuracağım. Bakın kıymalarımı hafif kavurdum. Şöyle doğradığım iki tane soğan. Şu şekilde altı yedi tane sivri biber. Dilerseniz Charleston biber de kullanabilirsiniz. Biraz da bu şekilde kavuracağım. Soğanlarım ve biberlerim biraz kavrulacak. Soğanlarım ve biberlerim biraz kavruldu. Şimdi bir tane büyük boy küp küp doğranmış domates ilave ediyorum. Şöyle biraz da domatesle pişireceğim. Bu aşamada tuzunu ilave etmek istiyorum.
Tuz. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Birkaç dakika böyle pişireceğim. Artık kıymalı harcım hazır. Domateslerimin pişmesini bekliyorum şu anda. Tavama biraz sıvı yağ aldım. Parmak kebabımız için patateslerimi parmak şeklinde doğradım. Çok az yağda çok az kızartacağım. Çok fazla kızartmadan alıyorum. Patlıcanlarımı da aynı şekilde çok az yağda yine çok az kızartacağım. beş tane patlıcan, beş tane patates kullandım toplamda. altı yedi tane biberimi de bu şekilde az yağda kızartıyorum. Şimdi ben parmak kebabımı dikdörtgen borcama yapacağım. Ölçülerim de fazla çünkü akşama misafirim var. Sizler isterseniz bu kadar çok yapmayabilirsiniz. Ben beş tane kullanmıştım. beş patlıcan, beş patates. Sizler daha az üç tane yapabilirsiniz. Yuvarlak borcama yapabilirsiniz. Şimdi patates ve patlıcanlarımı bakın bu şekilde kenar kısımlarına dizeceğim. Ortası boş kalacak şekilde. Böyle döneceğim. Şöyle aradan birkaç biber de koymak istiyorum. Bakın bu şekilde bir sıra dizdim. Hala patates ve patlıcanım var. O yüzden üst üste tekrar devam ediyorum. Bakın böyle ara ara patates. Şöyle ara ara patlıcan koyarak hepsini dizeceğim. Bakın bu şekilde ortası boş kalacak şekilde hepsini dizdim. Şimdi hazırladığımız kıymalı harcımızı tam ortasına döküyorum. Düzeltiyorum. Üzerine domates dilimleri yerleştiriyorum. Üzerine domateslerimi de yerleştirdim. En son üzerine salçalı su, su hazırlayacağım. Onu gezdireceğiz, fırına vereceğiz. Şöyle bir yemek kaşığı salça, iki buçuk su bardağı su, biraz tuz karıştırdım. Şimdi parmak kebabımızın üzerine sosumuzu gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yirmi beş dakika pişireceğim.
Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hünkar Beğendi tarifimi paylaşmak istiyorum. Kolayca hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet oluyor. Tarifimiz için altı tane patlıcan bıçakla kesikler atıyorum ve fırınımda közlüyorum. Patlıcanlarım közlenirken ben de etimi pişireceğim. Düdüklü tencere kullanacağım. Biraz sıvı yağ aldım. İyice kızdırdım. sekiz yüz gram kuşbaşı doğranmış etimi ilave ediyorum. Etlerimi şöyle bir çeviriyorum. Mühürlüyorum. Bir iki dakika. Bir iki dakika pişirdim. Kapağını kapatıp fıslamaya başladıktan sonra yirmi dakika pişiriyorum. Patlıcanlarım közlendi. Tencereme aldım. Kapağını kapatıyorum. Bakın delik deliğini de kapattım kapaktaki. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Böylece daha kolay soyacağız patlıcanlarımızı. Tencereme biraz sıvı yağ aldım. Bir tane büyük boy kuru soğan ince ince doğradım ve biraz kavurdum. Yeşil biber ve kırmızı biber kullanıyorum. Onları da ince ince doğradım. Biraz da onları kavurdum. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Haşlanan etlerimin suyunu süzdüm. Etlerimi de ilave ettim. Karıştırıyorum. Et suyunu da ilave ettim. Süzdüğüm et suyunu. Tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Birer çay kaşığı pul biber ve karabiber kullandım ama karabiberi silme kullandım. Şöyle bir karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bu arada patlıcanlarımı soydum. Kesinlikle patlıcanlarımı yıkamadım. Hiçbir şekilde suda da bekletmedim. Çünkü eğer yıkarsam, suda bekletirsem patlıcanın bütün özelliği, lezzeti gidecektir. O yüzden hiçbir şekilde suda falan bekletmiyorum ya da yıkamadım. Patlıcanlarımı incecik olana kadar kestim. Bu arada etim de bütün suyunu çekmiş, pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Etimiz hazır. Bütün patlıcanlarımı da ince ince doğradım. Tavama bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Üzerine de biraz sıvı yağ ilave ediyorum ve ocağımın altını açtım. iki yemek kaşığı un ilave edip unumu iki üç dakika kavuruyorum. Unumu kavurduktan sonra hazırladığım patlıcanları da ilave edip karıştırıyorum.
Bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Pişirmeye devam ediyorum. Tuzunu ilave ettim. Ve biraz da karabiber ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Artık patlıcanlı beğendim hazır. Şimdi servis edebilirim. Servis tabağıma patlıcanlarımı alıp bakın bu şekilde yaydım bir kaşıkla. Üzerine de hazırladığım etimi ilave ediyorum. Kenarlarına da maydanoz serpiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hünkar beğendi tarifimiz hazır. Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tas kebabı yapacağız. Tas kebabını düdüklü tencerede yapacağım. Tas kebabımız için dört yüz gram dana kuşbaşı et, etim var. Tencereme ilave ettim. Şimdi üzerine çeyrek su bardağı, yok çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve kavuracağım. Etlerim biraz kavruldu. Şimdi içerisine bir tane yemeklik doğranmış soğan ilave ediyorum. Biraz da soğanlarla kavrulacak. Soğanlarım da kavruldu. Bakın. Şimdi iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı domates salçası. Domates salçamı da ilave ettim. Şöyle bir kavuruyorum, karıştıracağım.
Bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı. Biraz da unumla kavuracağım. Şöyle bir dakika yeterli. Artık suyunu vereceğim. Şimdi yemeğimin suyunu veriyorum. Biraz üzerine geçecek kadar su ilave edeceğim. Bakın böyle. Hafif üzerine geçecek şekilde suyumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi kapağımı kapatacağım. Düdüklü tenceremde yirmi yirmi beş dakika kadar düdüğü öttükten sonra pişireceğim. Bakın arkadaşlar, patateslerimi bu şekilde küp küp doğradım, tuzladım ve bol yağda kızartacağım. Düdüklü tencerede etlerimi yirmi dakika pişirdim. Şimdi içerisine kızarttığım patatesleri ilave ediyorum. beş dakika kadar bu şekilde pişireceğim. Evet, tas kebabım servise hazır.